Arkadaşlar şimdi e, ben squishy kutusu yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şu squishy kutum var. Bu squishy kutuda böyle bir tane Fenerbahçeli bir squishy yaptım. Siz de devam ettirmek için yorumlara yazıp ben de yorumlara yazdığınız şeyleri yapıp squishy'ye çevireceğim. Yapamadıklarım da olabiliyor. Birazcık kötü yapabiliyorum. O yüzden özür dilerim yani. Bir tane koydum. Bunu kardeşim yaptı. Çizim yapamadığı için. Bir tane kutu da yaptı. Bir tane kutuyu squishy'ye çevirdi. Bir tane şöyle bubble tea'miz var. Böyle. Bir tane burada kurbağamız var. Böyle. Ben bunu kafama göre yaptım uğraşmak için istemeden. Ama aşırı rahatlatıyor. Bulut gibi düşünün. Pembe bir bulut. Bir tane Kuromi. Bir tane iki tavşan. Şöyle. Böyle bir hayalet diye yapmıştım bunu kafama göre. Şöyle iki tane göz çizip yüz yapmıştım. Ama bu da normal. Böyle bunlar gibi değil. Normal kafama göre yaptım işte. <clears throat> Bir tane burada çok tatlı penguenimiz var. Burada B J K var. Yani Beşiktaş. İsterseniz G S de yapabilirim.
Arkadaşlar hani sizin yazdığınız şeyleri ekrana çıkartıyorlar ya, ben öyle yapamıyorum ama yani sıkıntı olur mu sizin için aşağı yazın. Sıkıntı olursa bunun yollarını arayacağım. Burada bir tane köpeğimiz var. Şöyle. Burada bir tane gene kafama göre yaptığım bir tane pembe bulut var. Burada kedimiz var. En son size çok güzel bir şey göstereceğim, ünlü olan. Burada Melodimiz var. Melodi değil mi arkadaşlar bunun adı? Ve en son ve en güzeline geliyoruz. Labubu. Labubu çizdim arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Bay bay.